Murat bana ilk geldiğinde hocam çok mağdurum dedi. Üstsüz fotoğraf çektiremiyorum. Göbüşlerime bebişler dolmuş gibi. Memişler desen tombiko. Ne yap ne et beni Arnold Schwarzenegger'e benzet dedi. Evladım dedim, beklentiyi çok yükseltmeyelim. Kendimize küçük küçük hedefler koyup sonuca varalım. Sen önce bir İzzet Altın Meşe'ye benze, Arnold'a sonra bakarız dedim. Step step ilerleyelim. Netekim çok iyi sonuç aldık. Şimdi beni görünce böyle içinizden bazıları <laughs> dünyanın en büyük geyiğini yapıyordur. Şimdi başlasam yaza hayvan gibi vücut yaparım diye. Yaparsın. Yaparsın da adama sorarlar hangi hayvan diye. Ayı da hayvan, sümüklü böcek de. Efendim şimdi şöyle genel bir inanış var. Yani vücut geliştirme karı kız için yapılıyormuş diye. Herhalde karı kız için yapılıyor. Amcası dayısı için vücudunu geliştiren var mı? Yok mutlu olmak lazımmış da, yok kendinle barışık olman lazım. Hikaye. Hikaye. Karı kız kovalamayacak erkek sığır vücuduyla da yaşar. Murat'ın en sevdiğim huylarından bir tanesi de ağırlık kaldırırken çok kibar ıkınmasıydı. Bu spora kendi tarzını getirdi. Literatüre bu boz ıkınması diye geçti. Normalde spor salonlarında ne kadar derinden ıkınırsanız o kadar kıdemli olduğunuz anlaşılır. Ama bizim Murat hep şöyle ıkınırdı. E? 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 E?